Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere bahsedeceğimiz konu 2021 yılının ikinci alımının A grubunun eğitim yerleri açıklandı. Bugün ayın kaçı? Yarın arkadaşlar eğitim başlıyor. Ayın 14'ü, 15'i, 16'sı, 18 arası eğitime gidecek adayların eğitim yerleri belirlendi. Ama bazı sıkıntılar meydana çıkmış. Eğitimin ismi yazıyor, şehri yazmıyor. Bunlarla ilgili bir takım sıkıntılar çıkmış. Biz de bunu araştırdık arkadaşlar. Gerekli yerlerden bilgi aldım. Şu anda elimizde tüm eğitime gidecek adayların eğitim yeri, telefon adresi ve hangi şehirde olacağına dair tüm bilgileri aldık arkadaşlar. Derledik, topladık. Bugün sizlere bu eğitim yerlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar Terörle Mücadele Eğitim Tatbikat Merkezi Komutanlığı Isparta'da oluyor. Bunu bilin yani. Isparta Nisan grubunun A grubunu aldı arkadaşlar. İkinci Eğitim Birliği Piyade Okul Komutanlığı Tuzla İstanbul arası oluyor. Üçüncü Eğitim Birliği Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Etimesgut Ankara. Topçu ve Füze Okul Komutanlığı Polatlı Ankara. İstihkam Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Narlıdere İzmir. Mevs Okulu Eğitim Merkez Komutanlığı Mamak Ankara. Hava Savunma Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Meram Konya. Bakım Mühimmat Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı 6 Eylül Balıkesir. Ulaşım Personel Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Gazi Emir İzmir. İkmal Maliye Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Maltepe İstanbul. Sahra Sıhhiye Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı İlk Adım Samsun. Askeri Veteriner Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Gemlik Bursa. 1. Komando Eğitim Tugay Komutanlığı Manisa. Birçok aday bunun ilgili sıkıntı yaşamış arkadaşlar. Özellikle 1. Komando Eğitim Komutanlığı yazmış ama şehri verilmemiş. Bunu da araştırdık arkadaşlar. 1. Komando Eğitim Tugay Komutanlığı Manisa'da arkadaşlar. 5. Piyade Eğitim Tugay Komutanlığı Sivas'ta. 15. Piyade Eğitim Komutanlığı Amasya'da. 59. Havan ve Topçu Eğitim Tugay Komutanlığı Merkez Erzincan. Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi 58. Komando Eğitim Alay Komutanlığı Burdur. 3. Piyade Eğitim Tugayı Sürücü Nişancı Eğitim Tabur Komutanlığı Burdur. Arkadaşlar bu anlattıklarımız eğitime gidecek adayların eğitim yerleriyle ilgili bazı sıkıntılar yaşamışsınız. Hani adama 1. Alay Komutanlığı yazıyor, şehri yazmıyor. Bunun biz şeyini araştırdık. Hangi şehirde olacağını araştırdık. Telefon numarasına kadar hepsini araştırdık yani. Sıkıntınız olmasın bu yönden. Eğitime gideceğiniz yerler zaten belirlendi. Burada gördüğünüz gibi terörle mücadele olan yerler belli. Isparta, Piyade Okul Komutanlığı İstanbul. Zaten bunu en baştan en sona kadar anlattım.
Sizler de bakın arkadaşlar. Söylediğimiz eğitim yerlerinize büyük ihtimalle hepinizin adı, yani adı var, birliklerin ismi de geçiyordur. Şimdi zaten bu videonun altına birçok yorum gelecek. Abi benimki askeri veteriner veya benimki 1. Alay Komutanlığı, 1. Komando Eğitim Tugay Komutanlığı. Kimisi diyecek hava savunma, kimisi bakım mühimmat okulu, kimisi ulaştırma personel diyecek. Bununla ilgili birçok yorum gelecek. Bizler burada sizlere arkadaşlar söylemek istediğimiz konu eğitime gideceksiniz ama yanlış otobüse binmeyin, yanlış bilet almayın. Çünkü aynı isimden aynı farklı şehirlere ait birçok yerler var. Bununla ilgili karıştırma olmasın, eğitiminize düzgün bir şekilde gidin, sıkıntınız da olmasın diye böyle bir araştırma yaptık. Eğitim merkezlerinin adını söyledik. Eğer gerçekten gideceğiniz yerle ilgili sıkıntınız varsa bana mesaj atın. Instagram'dan yardımcı olayım arkadaşlar. Telefon numaralarını da verebilirim. Şu an anlattığım tüm eğitim yerlerinin telefon numaraları mevcut arkadaşlar. Yani yaklaşık 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 10, 18 tane arkadaşlar eğitim yerinin araştırdık. 18 tane eğitim yerini aradık. Telefon numaralarını aldık. Sizler için arkadaşlar. Yani yaklaşık 2,5-3 saatimizi <laughs> aldı gerçekten. Tüm telefon numaraları elimizde mevcuttur arkadaşlar. Bununla ilgili sıkıntılarınız varsa sizlere telefon numaralarını verebiliriz. Yani doğrudan iletişim haline geçersiniz. Hiçbir sıkıntınız da olmaz. Bununla ilgili sıkıntılar yaşamayın diye böyle bir araştırma yaptık. Umarım sizler için farklı içerik olmuştur. Faydalı bir içerik olmuştur gerçekten. Elimizden geleni yaptık. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun. Allah yolunuzu açık etsin. İşiniz gücünüz rast gelsin arkadaşlar. Sizler bizi dinlediniz. Bizlere güvendiniz. Bizler sizleri hiçbir zaman mahcup etmedik. Elimizden gelen tüm bilgileri söyledik. Sporda ayrı anlattık. Mülakatları ayrı anlattık. Sağlık sorunlarını ayrı anlattık. Güvenlik soruşturmalarını ayrı anlattık. Eğitim zamanlarını ayrı anlattık. Tüm bilgiler sizlerle birlikte paylaştık. Umarım sizlere faydamız olmuştur. Herkes hakkını helal etsin. Benim hakkım varsa arkadaşlar tüm samimiyetimle söylüyorum. Hakkım helali hoş olsun kardeşlerim. İşiniz rast gelsin yiğidolar. Ayağınıza taş değdirmesin Rabbim. Bu vatana, bu millete ihtiyacınız var sizin. Hadi Allah'a emanet olun.